Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, inceleyeceğimiz program Zoom'a alternatif olarak, biliyorsunuz Zoom hakkında bazı haberler çıktı. Bu haberler doğruluk payı vardır elbette. E, onun için biz alternatif bir program çekelim dedik. Bunun için de TEAMLİNK programı diye bir program bulduk, araştırdık sizler için. Öncelikle TeamLink'i nasıl indiririz, nasıl kurarız onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle TeamLink programını Google üzerinden yazdığımız zaman ilk çıkan sitede buradan ücretsiz olarak indirebiliriz. Bu gelen ekranda Android telefonlarımız için, iOS telefonlar için, Mac için ve Windows için indirebiliriz. Bu alternatifler mevcut. Tıkladığımız zaman program indiriliyor. Biz daha önce indirdiğimiz için bu programı sizlere hemen basit bekletmeden programımız indi. Kurulumunu başlatıyoruz. Çok basit bir kurulumu var. Çift tıkladığımız zaman açılıyor. Şu anda programımız kuruldu. Bu kadar basit bir kurulumu var. <clears throat> Daha önce benim açtığım deneme yayınlarını ben sileyim dersler için. Buradan toplantı adı, toplantı kimliği diyor. Bunları daha önce açmış olduğum denemek için. Şimdi burada bir toplantı planlayın ve üst tarafta da toplantıya başlat veya toplantıya katıl var. Şimdi burada öncelikle ne yapacağız? Öncelikle eğer öğretmensek bir toplantı başlatacaksak uzaktan eğitim için toplantı başlat seçeneğine tıklıyoruz. Mevcut bir toplantı kimliğini kullanın. Eğer daha önce benim orada açmış, açtıklarım vardı. Onlar varsa zaten altta listeli halde geliyor. Onlardan birini seçebiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Matematik dersi için bir link açtığınız zaman bunu tekrar tekrar bir link açmanıza gerek yok. Buradan tekrar toplantı kullan dediğiniz zaman aynı link üzerinden tekrar bir e, ders başlatabiliyorsunuz. Veya yeni bir toplantı kimliği. Biz yeni bir toplantı kimliği oluşturalım. Dersimizin adı matematik olsun. Parola istersek, yani özel bir yayın yapacaksak bunu parola kimliği oluşturabiliriz. Genelde kullanılmıyor sınıflar için. Tamam dedik. Bir toplantı kimliği oluşturduk. Kendi videomuzu durdurabiliriz.
Kendi videomuzu sessiz alabiliriz veya ekranı paylaşabiliriz. Aynı zamanda kayıt başlat. Yani ders yaptığımız zaman bu dersin kaydını alabiliriz. Öncelikle kaydı başlat dediğimiz zaman kayıt başladı şu anda. Bitirdiği, bitirdiği zaman da videoyu size atılan, kaydedilen dosyayı kayд size açıyor. Ekranı paylaş dediğimiz zaman burada uygulama pencereleri eğer varsa, yoksa ekranınız tamam dediğimiz zaman bu ekran şu anda karşıda eğer derste kim bağlantılı kim varsa sizin ekranınızı görebiliyor. Buradan P D F'ten veya sunumdan herhangi bir sunum yapmak isterseniz burayı açtığınız zaman öğrencileriniz görebilecektir. <clears throat> Tam ekran paylaşıyorsunuz şu anda diyor. Ekran kaydını buradan tekrar paylaşmayı durdur, de, durdur dediğimiz zaman ekran paylaşımını durduruyor. Buradan telefonu kapat diyor. Yani kaydı kapatabiliyorsunuz toplantınızı. Buradan kaydı durdur dedik. Kayıt sona erdi. İşlendikten sonra kaydedilen dosyayı kayıtlar sayfasından bulabilirsiniz. Programı kurduğumuz TEAMLİNK programının dosyasında bu videolar mevcut. Kaydettiğimiz videolar. Şimdi davet et kısmı var. Buraya çok basit geçtim. Burası çok basit. Davet et kısmında toplantı kimliği. Burası bizim toplantı kimliğimiz. Bunu paylaştığı zaman paylaştığımız kişiler toplantıya katılabilir. Bağlantıyı kopyaladık. Sohbet kısmı var. Burada sohbet kısmında öğrencilerimize gerekli direktifleri verebiliriz. Katılımcıları görebiliyoruz. Burada tümünü sessiz al dediğimizde katılımcıların tamamını sessiz alıyor. Tümünün sesini aç dediğimizde katılımcının yine tekrar sesini açmak istiyor. Örnek veriyorum, derstesiniz. Derste tüm sesi kapattınız. Dersi anlattınız, bitti. Sorusu olan var mı dediğinizde tüm sesleri açtığınız zaman sessiz alma kısıtlaması. Ha, burada karşıdaki kişi sesini açabilir mi? Siz izin vermediğiniz sürece açamaz. Daha fazla kişi girişte katılımcıları sessize al. Bunu tıkladığınız zaman katılımcılar girerken sesini açamazlar. Örnek veriyorum, dersi başlattınız, öğrenciler geliyor. Öğrenciler geldiğinde sesi kapalı olması için girişte hepsinin sesini sessize alabiliyorsunuz. Ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmında da mikrofon, hoparlör ve kamera ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yani birden fazla eğer bağlıysa, ki burada görüyorsunuz mikrofonları. Hoparlörler ve kamera. Harici bir kamera varsa yine harici bir kamerayı da e, örnek veriyorum. Harici bir kamera ne olabilir? Ders soru çözeceksiniz. Soru masa üzerinde ayrı bir kamera bağlayıp bu kamerayla hem kendinizi çekebilir hem de ikinci bir kamerayla da burada öğrencilerinize masa üzerinde soru çözümü yapabilirsiniz. Şu anda bağlantıyı paylaştığımız zaman tam ekran kısmı var. Tam ekran kısmında da yine buradaki Menü kısmı görünmüyor. Çok basit bir kullanım arayüzü var. Gayet kullanışlı, hoş. Tercih edilebilir mi? Zoom'a alternatif olarak eğer aksi bir durum olduğunda veya böyle haberler haberlerin doğruluğu ispatlandığı zaman veya doğrulandığı zaman Teamlink'e geçiş yapılabilir. Ha, bunun var mıdır eksi yönleri? Elbette, yani şöyle düşünebilirsiniz. Programınızı veya başka kullandığınız programlarda telefonlarına birçok izin veriyoruz telefonlarımızda. Ee, en ufak bir oyun bile kurduğumuzda işte sese izin ver, kamera erişimine izin ver. Birçok erişim izni veriyoruz. İlla ki programları yapan kişiler bu izinleri ayarlıyorlar. TEAMLİNK kullanılabilir. Gayet basit arayüzü var. Zoom gibi, Zoom biraz daha tabii içeriklere sahip. İşte engelleme, işte öğrenciler çizim yapabiliyor sizin ekranınızda. Daha önceki bir önceki videomda ben anlatmıştım bunu. TEAMLİNK gayet basit, kullanılabilir bir arayüze sahip. Tercih edebilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere.